Selamünaleyküm dostlar. Bugün futbolcuları sesinden tanımaya çalışacağız. Her zamanki konuğumuz Enes. Uzatmadan videoya geçelim.
Final.
¿Qué mira, bobo? ¿Qué mira, bobo? Anda, anda para allá, bobo.
Lionel Messi.
Ve Görsel yapmıştı bu hareketi.
Así, así.
Bastı.
<laughs> Bu bastı.
Cristiano Ronaldo.
Hayır, Hostia, Sigara Madrid.
Oyunun en kritik dakikasında ben Sabri'yi soktum.
Söyle.
Fatih Terim mi?
Doğru.
Ee, bu sahaya ilk geldiğim zaman da Beşiktaş'ta
Lan dur, daha duymadık.
Doğru.
Bir arkadaş bana bağırıyor. Açıkça söylüyor.
Şenol Güneş.
Yanlış.
Aa,
Hoca diyor, Ferdi'yi niye sol bek oynatıyorsun?
İsmail Kartal.
Doğru.
Aa, karıştırdık ya. İsmail, Hacı İsmail hocam, kusura bakma.
Foste lá de manhã hoje? Não. Você vai fazer o quê? Apanhar sol. Eu estava bom. Mas tu não, agora não paras de filmar ou quê?
Mbappe olabilir mi?
Hayır.
Neymar?
Hayır.
Quaresma mı?
Hayır. Süper Lig'den şu an aktif.
Hangi hangi takım?
Beşiktaş.
Rafa Silva.
Doğru.
<laughs> Küfür etme.
Hiç Türkçe'de yapmadım çünkü ben hatalar yapıyorum. Takımda
Kenan.
Doğru.
Ben bilmiyorum.
There is a, is a wrap. It's a wrap. They have a wrap, but uh, there's a chicken inside. What is kebab? I, I don't know if this. There is a wrap. They have this chicken inside.
Bu kim lan?
Süper Lig'den aktif oyuncu Galatasaray'dan.
Tekrar bir dinleyebilir miyiz? Victor Osimhen.
Doğru.
Lan diyecektim ya.
Hissettim.
Continuei, continuei a acreditar, continuei a trabalhar e neste momento sou o que sou. Uh, e dizer
İpucu.
Şu an burada değil ama eski Beşiktaş oyuncusu.
Quaresma mı?
Doğru.
Tüm taraftar ben, ben çok teşekkürler diyorum. Onlar benim arkamda her zaman saygı.
Fernando Muslera.
Doğru.
Bozuk Türkçesini anladım.
E apaga a luz do estádio. Quando apaga a luz do estádio, joga um holofote na boca do túnel e entra um senhor.
Bu Mbappe olabilir mi?
Hayır. Yanlış.
Geç.
İpucu vereyim mi?
Ver.
Brezilyalı eski Fenerbahçe futbolcusu.
Alex.
Doğru.
<laughs> Bastı.
Ya daha ne, ne kaldı kardeşler ya? Söylemedi yani.
We're really happy, really happy with the result, uh, with the qualification. Uh, we wanted to go to the quarterfinal and we did a, a nice game. It was tough.
Mbappe.
Doğru.
Bu kalın sesten tanıdım.
Ama ben sesini dinleyeceğim.
Maybe the, the, all his mates, you know, to do it. When when I arrived there, that is um, unbelievable. Messi had the ability to.
Pep Guardiola olabilir mi?
Doğru.
Bu ne kardeşim, çalışmış gelmiş dersin.
Vallahi yok.
Sınırlandırma yapmadık. Çalışıp gelseydiniz.
Raga, questo è Milan, giochiamo per questi trofei. Chi vuole entrare nella storia di Milan deve vincere queste coppe. Raga, al tre.
Mourinho.
Yanlış.
Bir ipucu ver ya.
Milan'la oynadı.
İbrahimovic mi?
Doğru.
Lan bastı sen.
Ben bastık İbrahimovic. Tahmin ettim o vallahi. Milan dedim. <laughs> Eski Milan.
Física, é, hoje foi o meu primeiro dia de trabalho físico com, com o preparador. Espero poder hum, trabalhar bem essa semana e...
Dembele mi?
Hayır.
Kim lan bu?
Eski Beşiktaşlı. Portekizli.
Pepe.
Ricardo Quaresma.
Yanlış.
Lan Pepe. Lan nasıl?
Sen bahsetsin, ben Pepe dedim, sen Ricardo Quaresma diyorsun.
Ben nereden bileyim doğru olduğunu? Portekizli deyince Beşiktaş Quaresma aklıma geldi.
Ama onu zaten söylemiştik.
Valla aklımda değil.
Abi kilo veriyordum. Bak vuruyorlar ya şutu bana. Uçuyor.
Volkan Demirel bu ya.
Doğru.
Ne oldu lan?
Böyle yapıyor.
Bu ne ya? Bu ne?
What's about with this mood?
üç puan aldınız üç.
You got three points.
üç puan aldınız.
Three points.
üç puan aldınız.
You got three.
Arda Turan.
Doğru.
Arda Güler kardeşim nasılsın? Kendine çok dikkat et. Çok çalış, çok başarılı.
Arda Güler.
Doğru.
<laughs> Bu mesajları meşhur.
Messi'deki, Ronaldo'daki o profesyonellik.
Sergen Yalçın.
Doğru.
Nada, era para la persona que era, ya sabrá, pa, o sea, ya sabrá que es para él y nada, muy contento por la victoria y sobre todo darle importancia al equipo que ha pasado a la final y nada, muy contentos.
Ne olabilir?
Cüce.
Lan.
Lamine Yamal.
Doğru.
Oğlum ben Lamine Yamal diyecektim. Cüce dedin. Lamine Yamal cüce mi? Lamine Yamal. Bir dakika hocam.
Kardeş ya.
Bir dakika. Ben...
O anlamda değil. O anlamda değil.
O anlamda cüce demedi. Sevgilisi anlamında, artı cüceleri kullanması anlamında.
Kapacaktın.
They play really well. Uh, we know they have a, a really good player and
Bir ipucu verseniz çözeriz.
Şu an Miami'de ama P S G'de Neymar ve Messi ile birlikte oynadı.
Suarez abi.
Doğru.
Abi zaten ipucularla çözüm ama. Yoksa Suarez'in sesini mi bileyim ama Miami'de de oradan ayıp.
Yeah, I tell you, mine's getting better, you know. I'm Spanish, so uh, I understood a little bit, and then if not, then I look to my left and my right and uh, see if. Uh,
Almanca.
Değil.
Değil mi lan?
İspanyolca.
Tek geri alsana bir ya.
Yeah, yeah. I tell you, mine's getting better, you know. I'm Spanish, so uh, I understood a little bit, and then if not, then I look to my left and my right and uh, see if.
Alvaro Morata mı?
Yanlış. Şu an Real Madrid'de oynuyor aktif olarak.
Real Madrid'de oynuyor. İspanyol Real Madrid'de kim oynuyor? Dur sen söyleme.
Dur ben hakikaten bilmiyorum.
İspanyol Real Madrid'de oynayan stoper yok. Kaleci yok. Sağ bek sol bek.
Kim lan bu?
Dur lan İspanya'da kim?
Mevki söyle bari lan.
Sürekli Arda Güler, Güler'le bir yarış halinde.
Valverde değil. Dır dır Diaz mı? Diaz da değil ama.
Yanlış.
Dır dır.
Dur lan Bellingham.
Doğru.
Ama Bellingham İspanyol mu?
Oğlum elimi itiyorsun lan böyle bir...
Bellingham İspanyol mu?
Ya yanlış söyledin, İspanyol değil.
He.
Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.